Hepinize merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Görüşmeyeli nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ege biraz uyumuşken yemeğe başlamak istedim. Çünkü yemek biraz uğraştırıcı, kızartma işlemi var. O yüzden hemen iftar yemeğime başlamak istedim. Ramazan da geldi çattı. Allah hepimizin tuttuğu oruçları kabul etsin. Mübarek Ramazan ayında dualarımızı kabul etsin inşallah. İftar menüsü olarak kremalı mantar çorbası. Bizim oralarda patlıcan döşeme deniyor. Patlıcan patates kıymayla yapılan bir yemek. Ve evde, bizim evde çok seviliyor. Ve pirinç pilavı, yanına da cacık yapmayı planlıyorum. Hemen bir an önce yemek yapmaya başlayayım. Çünkü biraz işimiz uzun. Önce ana yemeğimle başlayacağım. Bunun için üç tane patlıcan almıştım biliyorsunuz. Onu kullanacağım. iki tane de şöyle büyüklerinden patatesim var. Hemen bunları doğruyorum. Patlıcan oturtma yemeğim için patlıcanlarımı şu şekilde yuvarlak yuvarlak doğradım ve tuzlu suya koydum acısı gitsin diye. Aynı şekilde patateslerimi de yuvarlak yuvarlak doğradım. Şimdi bunları kızartacağım. Buraya da yağımı hazırladım. Bunları kızartacağım. Önce patatesleri kızartacağım. Çünkü biliyorsunuz patlıcanlar çok fazla yağ çekiyor. Yağımın hepsi gitsin istemiyorum. O yüzden önce patatesleri kızartacağım. Ondan sonra patlıcanları kızartacağım. Ve bunları çok fazla kızartmanıza gerek yok. Böyle hafif rengi dönsün yeterli. Patlıcanlarımı güzelce süzdüm. Bir turda yıkadım.
Ve e, havlu kağıtla da kuruladım. Çok fazla sıçrama yapmasın diye. Patateslerimi de zaten tuzlamıştım ben pişirmeden önce. Bu şekilde tencerenin tabanına patatesleri böyle döşüyoruz. O yüzden biz bu yemeğin adını döşeme diyoruz. Üzerine de kızardıktan sonra patlıcanları döşeyeceğiz. En üstte de artık harcını koyacağız. Yemek bu şekilde ilerliyor. Patlıcanlarımın ilk postası pişti. Şu şekilde çok kızartmadım patlıcanları. Ve üstüne yerleştiriyorum. Bu yemek çok lezzetli oluyor. Bunu mutlaka deneyin. Bu yemeğin hakkı bol salçalı olmasıdır. Böyle ekmeğinizi bandıra bandıra yiyeceksiniz bunu. Yazın bizim evin vazgeçilmesidir bu yemek. Patlıcan bol olduğu için yazın. Ben şimdi canım çok patlıcan çektiği için bunu yapıyorum. Bence bu karnıyarıktan daha lezzetli geliyor bana. Bir de bu yemeği kızartmadan yapanlar da var direkt çiğken ama yani şu patlıcanı kızartmadan yapınca lezzetli olmuyor nedense. Önden bir işlem istiyor bu patlıcan. Zorlanıyor musunuz Ramazan'da menü seçerken ne yiyeceğiz, ne yapacağız diye? Ben bu sefer önden haftalık menüler belirledim kendime. Ona göre alışveriş yaptım. Ve, e, o şekilde ilerleyeceğim. Çünkü diğer türlü çok bocalıyorum ben de ne yesek ne yapsak diye. İşin sonu dışarıdan yemeğe gidiyor. Yani dışarıdan yiyecek gibi değil bu sene iftarda. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda. İftar menüleri altı yüz liradan başlıyor. Yazık günah, içeceğim bir tas çorba zaten, insan çorba içince doyuyor. Bilmiyorum, bana yazık geldi yani verilen parayı. altı yüz liraya neler alınır neler. Yani bir insanın karnı, bir ailenin karnı doyar bir insandan ziyade. Tabii yiyenlere de saygı duyuyorum. Ama ben elimden geldiğince evde yapmak istiyorum bu Ramazan. Ve sizinle de yaptığım menüleri paylaşacağım inşallah ve size yardımcı olsun diye. Umarım siz de beğenirsiniz, denersiniz bu yemekleri ama bu yemeği mutlaka deneyin derim. <laughs> Artık yağını iyice çekti patlıcan.
Üst harcı için en üste koyacağım harç için malzemelerim bu şekilde. iki yüz elli gram kıymam var. Yani yarım kilo kı-, kıymanın yarısını böldüm. Yarısını da buzluğa attım. Başka bir yemekte kullanırım diye. Burada dolabımda üç tane kıl biber kalmıştı. Onları doğradım. Dediğim gibi bu yaz yemeği olduğu için bunun içine domates, biber giriyor. Ama şu an, e, domates koymayacağım ben. Elimde de biber vardı. Biberleri ekliyorum. Bir büyük soğanın yarısı ve bir diş sarımsağı küçük küçük doğradım. Bir buçuk yemek kaşığı kadar salça koyacağım. Tuz, pul biber ve karabiber ekleyeceğim. Şöyle bir tavamın altını yakıyorum. Önce kıymamı tavaya yerleştiriyorum. Bu arada da sıcak suyumu koyacağım. Çünkü üstüne, e, bunu sulandıracağım birazcık. Onun için sıcak su hazırlıyorum. Arkadan kettle'ın sesi geliyor. Kusura bakmayın. Şimdi kıymam böyle yarı kavruldu, yarı çiğ durumdayken tam böyle yağını suyunu çekmemişken soğan ve sarımsakları ekliyorum. Bu harcı yağ eklemiyorum. Eğer kıymam çok çok yağsız ise yağ ekleyecektim. Ama kıymam gayet yağlıymış. Çünkü zaten bu kızarttığımız için patlıcanla patatesleri yağ gerek kalmadı. Soğanlarım çok az sotelendi. Üstüne biberleri de ekliyorum. Bu iç harcımı da çok pişirmeyeceğim. Çünkü zaten tencerenin içinde hepsi bir pişecekler. O yüzden çok fazla pişirmemize gerek yok. Bu aşamada baharatlarını, tuzunu da ekliyorum. Ve şöyle bir, bir buçuk kaşık salça ekliyorum. Siz daha az salçalı seviyorsanız daha az koyabilirsiniz ama bu yemeğin hakkı salçalı dediğim, daha önce de dediğim gibi. Salçanın kokusu çıktı, kavruldu. Şimdi sıcak suyumu ekliyorum. Şöyle bir iki tıkırdadıktan sonra altını kapatacağım ve patlıcan patateslerimle buluşturacağım.
Yemeğimi şöyle orta boy göze aldım. Altını da en kısık ateşe getirdim. Böyle usul usul yirmi dakika güzelce içini çeke çeke pişecek. Şimdi hemen çorbanın yapımına başlayalım. Kremalı mantar çorbası için gerekli olan malzemeler: bir paket mantarı saplarından ayırıp küp küp doğradım. Saplarını çöpe atmadım. Onları sahurda omlet, omlet yapacağım onlardan. Bir tane yarım soğanım vardı. Yarısını yemekte kullanmıştım. Diğer yarısını da yine küp küp doğradım. Bir paket krema, tuz, çok çok az karabiber, bir buçuk yemek kaşığı kadar un ve bir yemek kaşığı kadar da tereyağı kullanacağım. Çorbanın yapılışı için şöyle tenceremi ocağa aldım. Altını kısıyorum. Tereyağımı koydum. Üzerine de unu ilave ediyorum. Ve bunu unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Bu unu koymamın nedeni kıvam alması için. Biliyorsunuz mantar çorbası böyle birazcık kıvamlı bir çorba. Krema zaten onu sıvılaştıracak. O yüzden birazcık un eklemekte fayda var. Un eklemezseniz çok çok sıvı sıvı olur böyle çorba. O zaman da yani lezzetinde bir değişiklik olmaz ama içimi birazcık böyle sulu olur. Tereyağım eridi. Unum da böyle hafif kavruldu. Çok az şöyle sıvı yağ ekliyorum. Böyle köpük köpük oldu. Tereyağını yakmadan hemen mantarlarımı ilave ediyorum. Şöyle birazcık mantarlarımı kavuracağım. Mantarın çok olduğunu bakmayın siz. Mantarın canı yoktur. Hemen sönecek onlar. Zaten taneli olması da güzel oluyor bence bu mantar çorbasında. Bunu şimdi şöyle altını kısıp kavuruyorum ve kapağını kapatıyorum. Sönmesini bekliyorum. Mantarlarım hafif söndü. Hemen soğanı ekliyorum. Yalnız bu soğan fazla gelecek. Ben şu kadarını ayırdım. Bu kadar soğan yeterli bence. Onu da kavuruyorum mantarla birlikte.
Soğanlarım da hafif kavruldu. Şimdi sıcak suyumu ekliyorum. Şöyle azar azar açtıra açtıra ekliyorum. Unum topaklaşsın istemiyorum. Bu böyle kaynayacak. Mantarlar piştiğin, piştikten sonra kremasını ekleyeceğim ve tuzunu, karabiberini ekleyeceğim. Çorbayla yemeğim pişerken dolapta hazır pudingim vardı. Onunla hemen şöyle pratik bir bisküvili pasta yapmak istedim. Tatlı olarak da bisküvili pasta olacak yani. Bu sürpriz oldu. <laughs> Hele bir anda dedim çayın yanına güzel olur. Şimdi pudingini pişiriyorum. Bisküvili pastanın yapımını paylaşmayacağım. Puding, bisküvi, puding, bisküvi. Bu şekilde. Mantarlarım güzelce pişti. Bu arada ben pilavımı da yaptım, tatlımı da yaptım. Pilavın yapılışını göstermedim. Çünkü zaten herkes biliyor onu hemen hemen. Normal bir pilav. Sadece benim pilavdaki ölçüm bire bir buçuk. Çorbamın altını biraz daha kısıyorum ve şöyle kremasını ekliyorum. Hemen tuzunu, karabiberini de ekliyorum. Bunu şöyle krema kaynamayacak. Böyle kaynama noktasına geldiğinde artık altını kapatacağım. Çorbamız hazır demektir. Kremayı kaynatmıyorum. Menümü hazırladım. Kremalı mantar çorbası, patlıcan oturtma, pilav, cacık ve bisküvi pasta.